Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi zeka küpü nasıl çözülür onu e, göstereceğim. Zeka küpü çözmenin yolunu göstereceğim. E, bu videoyu izledikten sonra kendinize bir tane zeka küpü çözebileceksiniz. E, arkadaşlar yavaş anlatım ve sade anlatım yapacağım. E, benim dediklerimi bir e, kağıda not alabilirsiniz. Ben de kendimi ezberlerken kağıda baka baka, yani teker teker yazdım. Bütün algoritmaları öyle kağıttan ezberledim arkadaşlar. Şimdi siz de benim gibi yap olabilirsiniz. Haydi gelin video başlayalım. Şöyle ben bir hemen küpümüzü gör, görmüş olduğunuz gibi üç çarpı üç Rubik küp. Hemen bunu bir e, karıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an karıştırdık arkadaşlar. Karıştırdık. Şöyle birazcık böyle yapayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kendimize bir renk seçelim. Ben beyaz seçeceğim. Çünkü e, hemen şurada ana renk üzerinde yazısı yazıyor zaten. Hemen beyaz renk için şöyle ilk bir artı oluşturmamız gerekiyor. O yüzden şöyle bir artı için renk bulayım. Şurada bir tane varmış. Görmüş olduğunuz gibi artının kümesi oluştu. Burayı herkes bilir zaten. Artı nasıl yapılır? Artı basit. Şuralarını şu e, buralara kolon diyoruz arkadaşlar. Bu kolonların her tarafının eşit olması gerekiyor. Bakın bunların ikisi eşit, bunların ikisi eşit değil. Şimdi bunlar nasıl eşitlenir onu göstereyim. Arkadaşlar bakın bir tanesi burası kırmızı mavi, burası mavi kırmızı. Demek ki buranın kırmızısı burada. O yüzden karışmış. O yüzden şuradaki beyazı, şuradaki beyazı şurasıyla yer değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden bunu sağ taraftakini indiriyoruz. Şöyle çekiyoruz ve bakın yer değiştirdik. Şuradaki beyaz buraya geldi. Şimdi buradakini de buraya getirmemiz için burayı böyle yapıp indirirsek görmüş olduğunuz gibi bütün parçalar oturdu. Bütün parçalar oturdu arkadaşlar. Şimdi ee, buradan sonra e, buraların eşitlenmesine bakacağız. Mesela burası yeşil, kırmızı, beyaz. O zaman buraya da yeşil, kırmızı, beyaz gelecek. O yüzden alta bakıyoruz. Burada yeşil, kırmızı, beyaz. O yüzden şu, e, bunu buraya getirmemiz gerekiyor. Şuradaki beyazı şuraya getirmemiz gerekiyor. O yüzden buradan şu algoritmayı yapın, ezberleyin. Aşağı, sol, yukarı, sağ.
Sağ tarafı aşağı, e, alt tarafı sola, e, sağ tarafı yukarı, alt tarafı sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu küp, buradaki küp buraya oturdu. Buradaki parça buraya oturdu ve görmüş olduğunuz gibi yeşille kırmızı burası birleşti. İlk katmanı yapacağımız için yine buradan kırmızı, mavi ve beyazı bulmamız gerekiyor. Hemen şurada bakın, bu sarı, kırmızı, mavi. O zaman bu değil. Çevirelim. Kırmızı, turuncu, beyaz. Bu da değil. Bunu da çevirelim. Kırmızı, mavi, beyaz. Görmüş olduğunuz gibi bu rengi şuraya oturtmamız gerekiyor. O yüzden yine aynı algoritmayı uygulayacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Görmüş olduğunuz gibi şu kırmızı, mavi, e, beyaz da oturdu arkadaşlar buraya. Burayı ve burayı oturttuk. Şimdi mavi, turuncu, beyaz kaldı. Mavi, turuncu, beyazı e, görebilmek için, alabilmek için bur- bulduk. Mavi, turuncu, beyaz. Bunu buraya getireceğiz yine. O yüzden yine aynı algoritmayı uygulayacağız. Ve arkadaşlar bunu yaparken hep bunun altına şu sağ alta götürün. Bulun şöyle teker teker. Ben buldum. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bakın hemen oturdu. Kırmızı, aman, turuncu, mavi, beyaz. Oturdu buraya. Bir daha şöyle çevirelim. Kırmızı, yeşil, beyaz. Kırmızı, yeşil, beyaz hangisinde var? Burada e, var. O kırmızı değil, pardon. Turuncu, yeşil, beyaz burada var. O yüzden ilk bir şunu şöyle yapacağız ve buraya getirttik. Yine aşağı, sol, yukarı, sağ yaparak buraya getirttik. Turuncu, yeşil, beyaz. Şimdi biz bunu yukarı çıkartmak için yine aynı algoritmayı kullanacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı ve sağ. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün e, ilk katmanımızı oturttuk. Bütün küpleri, bütün parçaları oturttuk görmüş olduğunuz gibi. E, bütün her yer oturdu. Şimdi arkadaşlar bunun aynısını ikinci katmana yapmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz şu katmana yapmamız gerekiyor. Şu şu katmanı gördüğünüz gibi yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak için de e, arkadaşlar küpümüzü bir ters çevirelim. Aynı şu oluşturduğumuz şu e, buradaki o, buraya yaptığımız gibi bu sefer buraya yapacağız. İkinci katman için arkadaşlar ikilemeli renklere bakmıştık hani e, üstü yaparken şurayı ikili ikili bakmıştık. Bu sefer üçlü üçlü bakacağız. üç üç tanesi oturdu buraya. Mesela buraya böyle gelebilir. Aa, hepsi. Mesela böyle gelebilirdi. Üzerin e, burası kırmızı kırmızı kır, turuncu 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 oldu. Üzerindeki renge bakacağız hep. Buranın üzerindeki rengi ne? Sarı. Sarı ne solda var ne sağda var. Ya burada ya burada olması gerekiyor. Üstte olduğu için aynı yerde bunu geçiyoruz.
Şu an bakıyoruz. Ee, yine turuncu geldi. Üst, üzerindeki ne, renk ne? Mavi. Mavi solda değil, sağda. O zaman biz bu parçayı şuraya oturtmamız gerekiyor. Buraya, bunu buraya oturtmamız gerekiyor. O yüzden de şu uygulama, uygulamayı, algoritmayı uygulayacağız. Hemen gösteriyorum. Ee, üst tarafı sola. Ee, siz de benim gibi not alın. Sağ tarafı yukarı. Üst tarafı sağ. Sağ tarafı aşağı. Küpümüzü sağa çevirelim. Üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola ve sol tarafı da aşağıya çevirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi şu küp buradaki e, parça buraya oturdu. Yine bakıyoruz üzerindeki renge. Böyle de gelebilirdi ama böyle geldi bize şansımıza. Turuncu, turuncu, turuncu. Üzerindeki ne, renk ne? Yeşil. Yeşil solda olduğu için bizim sola doğru yerleştirmemiz gerekiyor. O yüzden şu algoritmayı uygulayacağız burada arkadaşlar. Üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola, sol tarafı aşağı. Küpümüzü sola çevirelim. Üst tarafı sola, sağ tarafı yukarı, üst tarafı sağ ve sağ tarafı aşağıya çevirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu turuncular da tam, e, tamamlandı. Turuncu rengimiz tamamlandı. Şimdi gelelim yeşil rengine. E, böyle de gelebilirdi. Yine şansımıza yeşil geldi. Üzerindeki renk ne? Kırmızı. Kırmızı solda var. O yüzden yine aynı algoritmayı uygulayacağız arkadaşlar. Bu sefer sola oturtma yapacağız. O yüzden üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola ve sağ, e, sol tarafı da aşağıya indirdi, indir, indirelim. Sonra küpümüzü sola çevirelim. Üst tarafı sol, e, sağ tarafı yukarı, üst tarafı sağ ve sağ tarafı aşağı indirdiğimizde yeşil e, yeşil ikinci katmanında tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi turuncu, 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 yeşil, yeşil, yeşil. Şimdi geriye bir tane şurası kaldı. Bunun için de arkadaşlar kırmızının üzerine bakıyoruz, yeşil. Şimdi burada arkadaşlar bu parçanın burada olması için bunların ikisini yer değiştirecek. O yüzden eğer sizde de böyle olsa bakın üzerine hiç mavi gelmiyor ve kırmızı e, bulduk. Kırmızının üzerine sarı var. Sarı ne solda ne sağda. O zaman sarı yukarıda olduğu için ve şu parça şurasının gelmesi için burayı yapamıyoruz. Bakın üzeri yapamıyoruz. O yüzden yapamıyorsanız siz de benim gibi şu uygulamayı, şu algoritmayı uygulayabilirsiniz. Aynı sağ tarafa yerleştirme yaparkenki gibi. Ee, üst tarafı sola, sağ tarafı yukarı, üst tarafı sağ ve sağ tarafı aşağı yapıp küpü bir sağa çevirin. Üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola ve sağ tarafı da aşağıya çevirdiğinizde e, şu an buradaki renkler düzleşti. Ve bakalım şu an mavi mavi buraya geldi. Bakın mavi mavi mavi. Üzerindeki renk ne? Kırmızı. Kırmızı sağ tarafta olduğu için biz yine e, sağ sağ, tara- sağ tarafa yerleştirme yapacağız. Sağ tarafa yerleştirme yaparken de arkadaşlar e, üst tarafı e, üst tarafı sola, Sağ tarafı yukarı, üst tarafı sağ ve sol tarafı sağ tarafı aşağı indirip küpümüzü çevirelim. Üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola ve sağ, sol tarafı da aşağıya çevirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi ikinci katmanımız da bitti. Gördüğünüz gibi ikinci katmanımızı yaptık. İkinci katmanı yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi e, ben de normalde sizde şöyle tek bir şey olması gerekiyor. E, bu tek mesela e, sizde değil, şöyle de böyle gelebilir düz çizgi. Bu daha iyi bir şey ama sizde şunların ikisi olmayıp sadece e, üzerindeki sadece tek sarı olabilir. Onu böyleyse e, düz çizgi yapmak istiyorsanız benim yine şu anki yaptığım aynı algoritmayı kullanabilirsiniz. Bunun için ön yüzeyi, yani şurayı, şurayı ön yüzey olarak kabul edelim. Ön yüzeyi yüz seksen derece sağa çevirelim. Ön yüzeyi yüz seksen derece sağa çevirdikten sonra sağ tarafı yukarı, ee, üst tarafı sola, sağ tarafı aşağı, üst tarafı sağ ve ön yüzeyi tekrar e, düzeltelim. Bakın böyleydi, e, şu, böyleydi. Böyle yaptık. Şimdi tekrar düzelttik. Ben de artı oluştu. Üstte altı yapmaya çalışıyorduk. Sizde de şimdi ya e, şunlar olmadan ya e, şöyle olacaktır ya da şöyle. Eğer böyle olduysa arkadaşlar, sadece şöyle bir e, böyle köşeli böyle yarım artı gibi bir şey olduysa siz e, benim daha deminki yaptığım algoritmayı bir daha tekrarlayın. Bir daha tekrarladıktan sonra üstünüz yani e, yaptıktan sonra benim ilk daha deminki gibi böyle düz bir çizgi oluşacak. Ve düz bir çizgi oluşturduktan sonra yine aynı algoritmayı uygulayın. Daha deminki yaptım. Şöyle ön yüzeyi çeviren algoritmayı kullanın ve böyle artıyı oluşturun. Benim şansıma e, şöyle düz çizgi geldi. Keşke gelmeseydi ama e, benim yine e, geldi böyle. Eğer size gelmeseydi yine benim yaptığım algoritmayı olana kadar yapın. Böyle artı olana kadar benim yaptığım algoritmayı uygulamaya devam edin. Ben şu an yaptım. Şimdi arkadaşlar üstleri artı oluşturduk ve hani biz e, bu tarafa yaparken hep ikili e, renklere bakıyorduk değil mi? Şimdi üçlü renklere bakacağız. Mesela şöyle çevirelim. Bakın kırmızı, kırmızı, kırmızı. Yanında yeşil, yeşil, yeşil var. Ee, önünde turuncu, turuncu, turuncu ve mavi, mavi, mavi. Bu sizde gelmeyebilir. Böyle gelmeyebilir arkadaşlar. Ve bunun için de şu algoritmayı yapalım. Arkadaşlar şu algoritma yapın. Ben sizde yokmuş gibi sadece iki tanesi varmış gibi. Ya böyle kırmızı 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 mavi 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 gelip de bunların ikisi gelmezse arkadaşlar e, gelen tarafı yani mesela e, mavi tarafı olan tarafları sağ, e, böyle bakın şunların ikisi olacak. Bunlar sizde olmamış olacak. Bunları da sola böyle tutun kübümüzü.
Ee, arkadaşlar sadece e, bir ya da böyle e, çaprazlama gel gelmezse e, yani daha doğrusu pardon arkadaşlar, e, aynen e, eğer böyle yan yana gelirse küpünüz küpünüz şöyle şöyle yani karşılıklı gelirse küpü gelen tarafları tutun, şu, şu önde ve arkada gelmeyen taraflar olsun. Ama bende hepsi geldi. Ben yine de şu size ne yapacağınızı e, üçlemeleri e, algoritma uygulayacağım. Sağ tarafı yukarı arkadaşlar. Üst tarafı sola. Sağ tarafı aşağı. Üst tarafı sola. Sağ tarafı yukarı. Üst tarafı bakın iki kez sola. Bir kere, iki kere, iki kez sola. Ee, sağ tarafı aşağı ve üst tarafı sola yaptıktan sonra arkadaşlar bakın bende şöyle ikili geldi. Çaprazlama geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Sizin için daha demin e, bende hepsi geldi ya. Bozdum arkadaşlar. Sizinki gibi yaptım. Sizde ya e, karşılıklı gelir ya da çaprazlama gelir. Bende çaprazlama geldi. E, çaprazlama gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Bakın benim gibi. İkisi geldi. Gelen tarafımızı sağımızda bulunduralım. Bakın şu iki taraf gelmedi. Şu gelenler böyle bulundurun arkadaşlar. Ve yine aynı algoritmayı devam edin. Sağ tarafı yukarı, üst tarafı sola, sağ tarafı aşağı, üst tarafı sola, sağ tarafı yukarı, üst tarafı iki kez sola, ee, sağ tarafı aşağı ve üst tarafı sola yaptığınız zaman bütün renkleriniz, görmüş olduğunuz gibi bütün üçlemeleriniz oturdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün üçlemelerimiz hazır. Şimdi arkadaşlar küpümüz e, yani bayağı bitirmeye yaklaştık görmüş olduğunuz gibi. E, şimdi bu e, yaklaştık. Şimdi arkadaşlar hani en başta biz şöyle bir şey yapmıştık ya, altta sağ alt köşede böyle renk gelmişti yapmıştık. Şimdi bunun buna benzer bir şey yapacağız ama aynısını yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın bende e, kırmızı, sarı, yeşil. Üçlü renklerde kırmızı, sarı, yeşil. Burada ne var? Sarı, sarı, turuncu, mavi. Bunlar arkadaşlar kırmızı, sarı ve yeşil uymadığı için bu renk uymamış. Kırm yeşil, turuncu, sarı, yeşil, turuncu, sarı. O zaman bu uymuş. Bakın yeşil, turuncu, sarı var burada da. Burada da yeşil, turuncu, sarı var. O zaman bu taraf uymuş. Burası uymamıştı. E, turuncu, mavi, sarı, sarı, mavi, kırmızı. Burası da uymamış. E, mavi, kırmızı, sarı, kırmızı, yeşil, sarı. Burası da uymamış. Burası zaten uymamıştı. Bizde arkadaşlar bir tarafı uymuş. Sizde hiçbir tarafı uymayabilir. Eğer bir, bir tarafınız uyduysa uyan tarafı sağ yapın. Ee, sağ tarafta bulun. Eğer hiçbiriniz hiçbirisi uymadıysa arkadaşlar herhangi bir yerden benim yaptığım algoritmayı yapabilirsiniz. Ama eğer hani mesela benim bir kere uydu ya, bir, bir tanesi daha uyduysa bekleyin, ona şimdi geleceğim. Bir tane bir tane e, Bir tanesi olduysa benim yaptıklarımı yapın. Eğer iki tane olduysa bekleyin, benim yapacaklarımı yapmayın. Şimdi arkadaşlar olan kısmı sağ tarafımızda bulunduralım ve şu algoritmayı yapalım. Üst tarafı sola, sağ tarafı yukarı, üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola, sağ tarafı aşağı, üst tarafı sağ ve sol tarafı da aşağı bulundurduğumuzu yaptığımızda bakalım şimdi. Sarı, yeşil, turuncu burası uymuş. Mavi, e, turuncu, sarı burası da uymuş. Kırmızı, mavi, sarı burası da uymuş. Yeşil, sarı, kırmızı. Burada da yeşil, sarı, kırmızı var. Burası da uymuş. Bütün renklerimiz uymuş. Arkadaşlar bütün renkleriniz uyduysa e, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci iki tanesi uyanlar da yine benim yaptığım yapsın arkadaşlar. Daha deminki yaptığımı e, yapsınlar arkadaşlar. Ne, daha demin şöyle bir tanesi uymuştu ya ben onu yapsınlar. E, sonra buraya geldiğinizde dört tanesine uyması gerekiyor. Ben de dört tanesi uymuş. Şimdi yine e, uyan bir kısmınızı sağınızda bulundurup yapın. Ama şuna dikkat edin. Mesela ben de şunlar tam uymuş. Gördüğünüz gibi tam uymuş. Bunlara dokunmayın yapacağım. Şimdi dokunmayın bunlara. Bunlara değil, sadece böyle sadece renkleri uyanları sağ tarafınızda bulundurun. Bunları böyle sağınızda bulundurmayın. Böyle bulundurun. Bakın bende tam uymamış. Bunda tam uymuş. Şimdi arkadaşlar yine en baştaki yaptığımız algoritmayı tekrarlayacağız. En baştan renkleri üçlemeleri de yapmıştık. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu arada benim gibi aynı yapmayın aynı sürede. O uyana kadar yapın kendinizi. Mesela yine aşağı sol yukarı sağ yapın ama mesela bakın bende kırmızı, yeşil, sarı uymuş. Siz de kendiniz gibi uyana kadar yapın. Benimki uydu. O yüzden bakın şu üst kısmını bir sola çeviriyoruz. Yine aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Görmüş olduğunuz gibi buralar da uydu arkadaşlar. Küpümüzü böyle çevirdik ve görmüş olduğunuz gibi zeka küpümüzü bitirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zeka küpümüzü yaptık. Sizde uymadıysa, uyduysa bir e, diyelim böyle benim gibi uyduysa bir sola çevirin yine yapın. Bir sola çevirin yine yapın. Benimki erken bitti arkadaşlar. Sizinki bitene kadar yapın ve görmüş olduğunuz gibi zeka küpümüzü tamamladık arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eee Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.